Yepyeni bir modelin yanındayız ama yepyeni mi onu Ceyhan abiye soracağız. Çünkü Japonların böyle bir geleneği var. Kaçıncı nesil?
Beşinci nesil hibrit.
Birinci nesil bin dokuz yüz altmış altıda başlamış. Al sana beşinci nesil. Ama çok böyle noktalı virgül var.
Evet. Çok noktalı virgülü var.
Değişmemiş çünkü araba aynı.
Corolla bin dokuz yüz altmış altıda başlamış.
Evet.
Hibrit yirmi beş yıl önce başlamış. yirmi beş yıllık e, bir teknoloji gelişiminin son ürünü beşinci nesil hibritle Toyota Corolla E C V T Passion X-Pack donanım paketli, full donanım paket dediğim hani bizim şey, en yüksek olabilecek her şeyin içinde bulunduğu modelinin bugün yanındayız.
Full donanım. Yani en yüksek donanım bunda. Pasifik Mavi'ye ne diyorsun? Bak stüdyoda farklı.
Çok
Burası stüdyo sonuç itibariyle ama dışarıda farklı.
yani beni çok etkiledi. Ben dışarıda bu aracı lacivert gibi görüyordum ama bugün bulutlu bir hava var. Güneş yansıtmıyor renkleri fakat stüdyo alanına girdiğimizde ışıklandırmayla rengin tonunun değiştiğini gördüm. Eminim ki bu parlak bir ışık ortamında, yani dışarıda renkten renge giren güzel bir renk.
Girer.
Koyu bir renk, sıcak havalarda güneş altında belki sıcak hissettirebilir insana ama farklılaştıran bir renk olmuş. Hoşuma gitti.
Ne diyorsun makyajda? Çok fazla değişiklik yok. O gelenek devam etmiş.
Yani ön panjur yapısında ufak tefek dokunuşlar var. Piano black bir ön hava grili koyulmuş. Sis lambalarının çerçeveleri yenilenmiş.
Hı hı.
E şimdi X-Pack donanımlı Passion X-Pack olduğu için kromajlarla oldukça süslenmiş. Gerek ön tarafta gerek yan tarafta da göreceğiz biraz sonra.
Buraya da koymuşlar.
Buraya da yine piano black katmışlar.
Yani lüks bir hava katmış aslında.
E, amblemimize geliyoruz. Yine mavi dekorlarıyla birlikte elektriğe vurgusunu da yapıyor. Yani elektrikli bir otomobil değil. Ama hibrit teknolojisinin geldiği bence de şu ana kadar gördüğüm en üst seviye diyebileceğim.
Ki üzerindeki çalışmadan da içeride bahsedeceğiz. Gelelim jantlara. Jant yine değişikliklerden bir tanesi Ceyhan abi.
Yenilenen yüzlerden bir tanesi, evet, jantımız burada.
Sanki diyor ki bundan önceki nesilde kapak havası vardı jantlarda aslında. O kapak havasından normal janta dönmüş gibi.
Normal demeyeyim, premium bir janta dönmüş aslına bakarsan.
Evet.
Yani iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi ebatlarında lastiklerle birlikte andresit renkler, Ayrıyeten tabii ki parlak alüminyumla birlikte beş bijon aracın genel yapısıyla bütünleşmiş şık bir görüntü sağlamış.
Beş bijon.
Bana sorarsan aslında bir lüks otomobil kıvamına kesinlikle gelmiş bir araç. Evet. Ki unsurlarından içeride de söz edeceğiz. Gerek güvenlik gerek konfor unsurları geliştirilmiş Toyota özgü unsurlardan söz edeceğiz.
Yani kasada çok fazla değişiklik yok ama güvenlik paketinde özellikle fazlasıyla sınıf atlanmış gibi. Hibrit teknolojisi de gene bahsedeceğiz. Gelişmiş.
Yani hibritte ne, neyi öne çıkarıyoruz tabii ki? Hibrit elektrikle kullanım olarak öne çıkartıyoruz. Şu anda yeni geliştirilmiş batarya sistemleriyle birlikte daha uzunca bir menzili sağlayabiliyor.
Evet.
Güvenlik unsurlarından da içeride konuşuruz.
Rakamlara birazdan geçeceğiz ama şu arkaya da kısacık bakalım, ondan sonra kokpitte aracın bütün detaylarını paylaşalım. Geldik arkaya abi, ne diyorsun? Sade bir defa.
Çok sade. Gerçekten çok sade.
Ben böyle, böyle arkalardan hoşlanıyorum. Öyle kargacık, kurgacık, difüzördü yok, egzoz, yalancı egzoz falan pişman.
<laughs> Yani ya onun da güzelliği ayrı, sadeliğin de güzelliği ayrı. Aslına bakarsan ben kişilik olarak biraz muhafazakarımdır. Yani kasada genel bir değişim yapılmaması da hoşuma gitti. Ancak
Sen Japonlar gibisin.
biraz evet Japonlar gibiyim yani, ama baktığında da yani değişmeye gerek var mı? Yani tutmuş, aerodinamik yapısı düzgün bir model.
Güzel giden şeyi niye bozayım?
Niye bozayım?
Zaten satılıyor. Rekorlar. Yani Türkiye'de en çok satılan otomobillerden bir tanesi Toyota ve sedan.
En çok satılan hibrit ve de sedan.
Sedan.
Bagaja gelelim.
Evet. Kaç litre?
dört yüz yetmiş bir litre. Şöyle baktığında yani <laughs> hakikaten devasa, devasa,
Vallahi buradan yani hani şuradan sığsa üç valiz rahat rahat alır.
çok rahatlıkla alır.
Yan yana koy.
Yani şimdi bizim ülkemizde sedan otomobil tercih edilir. Ancak mesela bu fastback olsa arkadaki hacime ulaşım çok daha kolay olacak. Şu anda görüyorsun zorlanır bir yapı yapı var.
Evet evet. Yani arkaya doğru o kadar çok gidiyor ki.
Çok derin.
Şurası aldatıyor mesela. Çok dar gibi görünse de.
Evet.
Cam nerede?
Ama hani yükleme genişliği falan baktığımızda hani yüksekliği idare eder. Çünkü buradan ağır bir şey kaldırıp aşağı indirmek zor olabilir.
Evet.
Şurada geniş bir alan var ama genel itibariyle yükleme hacmi olarak hacim de var, kolaylık da var.
Allah'tan alçak.
Baktığımızda yine herhangi bir egzoz çıkış, egzozun kendisi, hiçbir şey yok.
Yani sağda gizlemişler.
Yine
Stoplar, hani far dediğimiz stoplar gayet güzel, yakışmış arabaya. Çok fazla onda da değişiklik yok ama modernize edilmiş.
modernize edilmiş. Yine arkada bir kromaj süslememiz var. Kromaj yazımızın yanında mavi şeritli hibrit ifademiz mevcut.
Gene hibrit.
Burada da amblemimizin içinde de aynı şekilde keyifle binilebilecek şık, dikkat çekici bir tasarım.
Logoda da. Binilebilecek dedi. E hadi o zaman.
E hadi binelim o zaman.
Hadi.
Hoş geldin Ceyhan abi.
Evet, hoş buldum Toyota Corolla'nın yeni beşinci nesil hibrit aracının içerisine diyeyim. Yani aslında geleneksel alıştığımız e, Toyota yapısı içeride hakim, ancak ekran oldukça büyütülmüş. Enerji akışını gösterir ekranla açılışı yaptık.
Ama yine de şu ekranın çok daha kaliteli olmasını beklerdim. iki bin yirmi üçte yeni makyajlı.
Dokunmatik hisleri çok iyi.
Değil mi?
Onda sorun yok. Ancak grafiksel olarak e, bir de ben artık yeni e, nesil araçlarda orta konsola yerleştirilmiş olarak görüyorum ki o daha çok hoşuma gidiyor. Sanki böyle benim bir görüş alanımı kısıtlıyor gibi bir şeyim, hissiyatım var.
Ve sen bunu hep eleştiriyorsun. Yani mesela o, oturduğum yerden head-up display güzel görünüyor. Onunla aynı hizada sağ tarafta mesela göremiyorum.
Değil mi? Evet.
Tam net kapatıyor çünkü. Dikiz aynasıyla mesela şurada arada sanki bir kaskın vizöründen bakıyormuşsun.
Daracık bir ara görüyorsun gibi.
Evet. İç malzemelere ne diyorsun?
Yani hani beklenenin üzerinde diyeceğim. Hani bu birazcık tabii ki fiyat ve kalite olarak değerlendirirsek olumluyum. Ön göğüs iyi, buralar iyi ama tabii yanlarda daha sert, hani plastik demeyeceğim ama sert bir yapı var.
Evet.
Ama kol koyma pozisyonuna bakarsak orta kolluk olsun, yan kapı kolları olsun rahat, konforlu.
Daha konforlu.
Erişimler kolay tuşlara, kapı koluna. Senin de aynı şekilde sürücü tarafında.
Evet. Koltuklara bayıldım yalnız, onu söyleyeyim.
Koltukları evet hem kavrama olarak güzel ve rahat. Şöyle baktığımda arkada da bayağı bir geniş alan sunuyor yolcular için. dört nokta altmış üç metrelik bir aracın toplam uzunluğu ve iç hacmi gayet güzel değerlendirmişler ayak boyu olarak da.
Evet. Vites kolu, drive mode ve koltuk ısıtmalarla ilgili yorumunu bekliyorum. Çünkü ben eleştiriyorum onu.
Drive moda biraz ulaşım benim de zoruma gitti.
Değil mi?
Artık hani bunları direksiyon üzerinden hakim olmak daha mantıklı gibi veyahut da bir el hareketiyle şimdi uzanarak tuşa ulaşabiliyorsun.
Yavaş yavaş çıkalım bu arada.
Çıkalım çıkalım.
Çıkalım.
Hani koltuk ısıtma çok elzem kullanımı gerektirecek bir şey değil. Hoş diyeceksin, drive mode çok elzem mi? Kişiye bağlı. Benim için elzem, kolay erişim, sıkça kullanabileceğimi tahmin ediyorum.
Evet. O da ama çok benim hoşuma gitti mesela drive modu seçtiğinde ekranda hem renk seçimi hem otomobil de beraberinde geliyor.
Beraberinde
Ekranda değişmiş oluyor. Şu anda ekonomikteyiz mesela.
açmışken evet üç tane seçeneğimiz bulunuyor. Sport, normal ve Eco, onları da görmüş oluyoruz.
Evet. Sport gene kırmızı.
Ama dediğim gibi mesela şu anda tamam, e, amaca yönelik mi? Evet, ne zaman şarj ediyor, ne zaman bataryadan kullanıyor görebiliyoruz ama grafiksel olarak zayıf kalmış. Hani bugün artık gördüğümüz araçlarda çok daha göz doyurucu görüntüler görüyoruz ekranlarda.
Fakat yeterli bilgi mevcut mu? Mevcut. Birçok ayarlamaları oradan da yapabiliyoruz. Yani on inç, on nokta bir inç sanıyorum genişliği multimedya ekranının. Aynı şekilde yine sürücü önündeki gösterge ekranı da diyeceğim on iki nokta üç inçlik.
Nokta üç. O gayet kullanışlı diyebilirim. Her şeyi orada görebiliyorsun. Hani hibritin de doldurduğu enerjiyi de bu arada kontrol edebiliyorsun.
Evet.
Diğer birçok seçenekler de var.
Ya şimdi beşinci nesil hibrit diye dışarıda da söz ettik. Hani ne olmuş? beşinci nesil oldu da ne olmuş? Biraz onlardan söz edelim. Bir kere aracımızın toplam elektrik artı benzin motoru, e, gücünün toplamı yüz kırk beygire kadar yükselmiş. yüz seksen beş Newton metrede torka sahip araç.
Yükselmiş derken ama sen bin nesil öncesine göre diyorsun.
Bir nesil öncesine göre söylüyorum. Bir kere yüzde on beş daha, e, performans getirmiş. Artı sıfır yüz kilometre sürate kadar hızlanmayı bir nokta yedi saniye kısaltmış. dokuz nokta altı saniyede, yani güzel bir değer. Hani evet.
on birden düşürmüş.
E bunu ne sağlıyor? Biraz motordan söz edelim. Klasik geleneksel bizim tanıdığımız bir nokta sekiz litrelik Atkinson çevrimi dediğimiz bir sistemle çalışan benzinli motoru var. O motor yerine göre araca güç sağlıyor, yerine göre bataryaları sağlıyor. Yine tabii ki her zamanki gibi frenlemelerde bataryalarımızı doldurabiliyoruz. En önemlisi hani bu aracımız dışarıdan elektrik takviyesi alarak şarj olan bir otomobil değil, tamamen kendi kendini şarj ederek pil enerjisini veyahut da elektrik enerjisini sağlıyor. Fakat hani hibrit teknolojisinin en üst bugüne kadar noktası olarak görmemin sebebi yani, e, bizim de kullanımımız fabrika verilerini hemen hemen tutuyor. dört buçuk ila dört nokta yedi litre şehir içinde kullanımda benzin tüketimi var aracın.
Demek ki hibrit fazlasıyla devreye girip arabanın performansını artırdığı gibi yakıt tüketimini de azaltmış anladığım kadarıyla.
E tabii ki yani
Burada peki batarya ile ilgili yapılan çalışma ile de aslında bahsetmek lazım. Hücresel yapısını bayağı iyileştirmişler demek.
iyileştirmişler. Biraz daha bu sayede daha fazla menzil de sağlayabiliyor sadece elektrik enerjisiyle ki burada bir de E V tuşumuz olduğundan da söz edelim sadece elektrikli kullanım için. Ya şimdi bir de şunu söyleyeceğim Gökhan, artık böyle, e, kapalı otoparklarda falan uzaktan bazen bir ses duyuyorum. Böyle uzaylı sesi gibi, borudan gelir gibi.
Vız.
Aha diyorum bir Toyota geliyor. Yani böyle bir kişilik sesi oluştu benim kulağımda Toyota ile ilgili, Toyota hibrit ile ilgili.
Beni sesimden tanırsınız diyor yani.
A- aynen o şekilde. Ha diyorum geliyor bir Toyota. Yani Belli sürate kadar tamamen elektrik enerjisiyle yürüdüğü için tabii bu sesin bir avantajı ne? Çevreye de uyarı, yani bir araç geliyor aslında. Ama sessiz geliyor. Onu birazcık o sesle süslemişler.
Evet. Zaten onunla ilgili önlem alınacak. Hani birçok programda elektrikli otomobillerden bahsederken özellikle Avrupa'nın dışarıya verilen hani rafine seslerden de bahsetmiştik seninle.
Evet, evet. Hani ben de söz etmiştim, yani yüz otuz yıllık insanın evrimi diyeceğim. Yani otomobil sesine, motor sesine alışmış kulaklarımız var. Refleks veriyoruz. Şu anda bu sessizliğe henüz biz bir refleks gelişimimiz yok diyeceğim. Bunu yaratmak için de mecburen dışarıya rafine özel sesler yansıtılıyor.
Evet, aslında hani kasada dışarıda konuşurken birçok değişikliğin yapılmadığını, aynı kasayla Japonların devam ettiğini söyledik ama güvenlik anlamında fazlasıyla geliştirilmiş bir otonom sistemi var. Onlar aslında altını çizmek lazım.
Evet, bir kere Toyota Safety Sense dedikleri, yani Toyota güvenlik hissiyatı olarak tanımlıyorlar. Onun da üçüncü nesili olarak sunuyorlar. Bu nesille birlikte hem farklı opsiyonlar eklenmiş güvenlik unsurları arasına, hem de hassasiyet ve mesafe algılama yeteneği artırılmış. Biliyorsun dikiz aynasının arkasında kamerası, çevrelerde çeşitli sensörlerle kontrol ediliyor. Neler eklenmiş?
Farklılıklar da yaratılmış bu arada.
Farklılıklar da yaratılmış. Yani bunlardan mesela hani özel olarak benim düşüneceğim öncelikle kapı açmada yaya, yolcu, bisiklet yaklaşımlarını algılıyor.
Çok önemli. Motosiklet kullananlar için çok çok önemli.
Evet.
Sık sık kapı açılıyor.
Her ne kadar burada motosiklet kullanıcısı olarak kendimizi de eleştireceksem de aslında araç aralarına girmek tehlikelidir. Her an duran bir aracın kapısı açılabilir. Ama bu demek ki sadece Türkiye için bir e, problem değil. Dünyada bir problem ki Toyota böyle bir sistemi ve diğer markalarda araçları artık yerleştiriyor. Yine arka koltukta yük veyahut da yolcu, yolcu derken bebek unutma uyarısı var. Hani araçta
Ki sık sık dünyanın her yerinde hani evcil hayvanlar da dahil haberlerde görüyoruz.
dahil, yani biz unutuyoruz hani bu e, bir canlı için özellikle böyle sıcak havalarda kapalı hacim içinde bırakmak, unutmak diyeceğim.
Unutuyoruz.
Yani normal zihniyet o şeyi orada canlıyı bırakmaması gerekiyor ama buna karşı uyarısını da koymuşlar. Yine levha tanıma sistemleri hem seni görsel ve sesli olarak levhanın e, ikazının dan farklı bir sürüş yapıyorsan, yani hız limiti diyelim, daha hızlı gidiyorsa seni uyarıyor.
Çarpışma önleme sistemleri hakeza geliştirilmiş vaziyette.
Fazlasıyla onun mesafesini artırmışlar belli ki.
Artırmışlar. Gerek kavşak dönüş çarpışma ikazı olsun, hatta ufak direksiyon hamleleriyle de destekliyor sürücüyü. Ee, bir not daha belirtmek istiyorum. Şimdi araçların tüm markalarda geliştirilmiş güvenlik sistemleri aracın yönetim sistemi değil. Bak, destek sistemi.
Hı hı.
Yani asli vazife sürücülerdedir. Bütün bu sistemler sürücüye ikaz veya destek sağlamak üzere. Yani asla şey olarak düşünülmesin. Kazayı o önleyecek. Hayır, kazayı bu sistemler önleyemez.
Seni uyarır.
Seni uyarır veyahut da yeterli hamleyi yapamadığında destek sağlar.
Peki ben içeride uyudum ya da uyumak üzereyim. Böyle bir sistemi var mı? Madem bu kadar otonom sistemi ön plana çıkmış.
Evet. E, güvenlik unsurlarından yine Toyota'da eklen, eklenmiş, daha önce premium markalarda bizim görüp tanıdığımız bir sistemimiz var. Olası bir sürücünün faaliyet dışı kalması diyeceğim herhangi bir nedenle. O durumda araç mevcut içinde bulunduğu şerit içerisinde frenleyerek, yani bunu da direksiyonu e, elinle sağladığı güçten algılayarak e, yavaşlıyor. Diğer sürücüleri ikaz etmek için dörtlü sinyallerini yakıyor ve aracı durma konumuna kadar getirebiliyor. Bu bir yüzde yüz garanti değil. Ancak hani en uygun koşullarda otoyolda düz bir güzergah üzerinde bu imkanı rahatlıkla sağlayabilecek sistemi bu klasmanda bir otomobile de adapte edilmiş.
Sağlayabiliyor.
Toyota teknoloji olarak zaten çok takdir edilen bir marka, benim açımdan en azından.
Hibrit teknolojisinde de diğer markalara göre üst sınıf diyebilirim.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani hibrit eşittir Toyota gibi zaten veya Toyota eşittir hibrit gibi bir kendi e, sözleri de var ki bu doğru. Gerçekten öyle. Bunun yanı sıra biraz daha elektrik dünyasından da bahsedeyim. Hatta içten yanmalı dünyasından bahsedeyim. Toyota'nın geliştirmeye çaba gösterdiği çok ciddi argeler yapıyor. Hidrojen üzerine çalışmaları var. Gerek içten yanmalı motorlarda hidrojen kullanımı, gerekse de hidrojenle havanın, oksijenin birleşimiyle elektrik akımı elde ederek elektrikli otomobilleri kullanmak üzere. Bu modüler değiştirilebilir veyahut da hızla doldurulabilir sistemler olacağı için, yani bugün elektrikli otomobillerde prize takıp belli bir süre, kısa veya uzun bekleme zorunluluğumuz var. Bunu ortadan kaldırmak için.
E tabi bu arada
Tabii ki lityum iyon piller şu anda gündemde olan nereye kadar ihtiyacı karşılayacak?
Bilinmez. Bence otomotiv dünyası hızla çok farklı yeniliklere de kapı açacak. Bunu zaman içinde birlikte yaşayarak göreceğiz.
Evet. Nikel kadmiyumu da böylece bırakmış oluyorlar.
E, aynen.
Yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Ekonomik kullanışın için de tebrik ediyorum. Bataryamızı doldurdun. Ekrandan da ben onu <laughs> takip ediyordum.
Bir yandan da ona mı bakıyorsun?
<laughs> Evet.
E biraz tabii hani e, arabayı da tanıtma anlamında e, çok biliyorsun yani performans ya da sürat kullanımını çok tercih etmiyoruz ama bir yandan kullanırken bir yandan da hem keyfini yaşayıp hem de bilgi verelim istiyoruz.
Evet.
Direksiyonu unutmayalım. Direksiyonu da eleştiriyorum. Niye diyeceksin? E, biraz karışık. Yani diğer otomobillerde mesela sol tarafla sağ taraf birbirinden ayrılırken sağ taraf sağ ekran, sol taraf e, pilot sürücü ekranını e, kullanırken bu biraz karışmış açıkçası.
Sürücü ekranı.
O daha e, seçici olabilirdi. Burada mesela radyo, işte ses ayırı falan sol tarafta, sonra burada da yapabiliyorsun gibi orayı eleştirebilirim.
Evet, burada şey olarak haklısın. Mesela sürüş modları, şerit takip, hız, adaptif kontrol sağa konulmuş.
Evet. Sağda mesela.
Yani belki bir yıllar içerisinde standartizasyona gidecek otomotiv dünyası. Bütün her marka aynı yönde aynı tuşları belki kullanacak ama e, bir araçtan inip öbürüne bindiği zaman bu tür unsurlar bugün için hepimize bir problem doğuruyor. Bu bir spor otomobil değil. Maksimum hızı yüz seksenle sınırlandırılmış vaziyette. Ekonomisi belli. E, günümüzün koşullarında benzin veya mazot, yani fosil yakıt fiyatları insanı zorladığı bir dönem içerisindeyiz. Gayet ekonomik bir otomobil. Hani tercih edilir mi? Fiyat fayda tercih edilir.
Evet. Ağzına sağlık Ceyhan abi.
Ben teşekkür ediyorum Gökhan. Yeni otomobillerde yine görüşmek üzere.
Başka bir model. Başka modellerde beraber olacağız seninle.
Tamam.
Bizden ayrılmayın.
İyi günler diliyoruz.